Çok merak ettim sizi, bir haber vermeliydiniz. Yani. Canım böyle istedi. <laughs> İyisiniz değil mi? Demir gibiyim. <gülüyor> <gülüyor> Gözlerim teleskop gibiymiş. Her izden görmüyormuşum meğer. Bu ne bu? öyle yemeğiniz. Aa, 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 aa. Kendinize gelin beyefendi. Aa, geldim geldim. Geç oldu ama geldim nihayet. Hüseyin! dayak yemek istemiyorsan doğru dürüst bir sofra kur. Evvela ufak bir şerakın. Ne? Sonra sahanda pastırmalı Aha! yumurta, ala kıvırcık salata ve turşu. Ay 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 ay. Duymadın mı hayvan? Duydum, duydum! Ayy, tarih! Diyorum. Onlara ne bakıyorsun lan? Kim oluyor onlar? Geber işimi dört gözle bekleyip, aynı kalır onlar sadece! Bunlar yerse öfkü gider zavallı! Evet, Ben Şinasi! Çok şükür beyefendi! Sesinizi duymak ne saadet! Derhal muayeneye geliyorum. Ne muayenesi? Bitti o şaka! Başka bir enayi bul kendine! Yaptıracağın apartmanın adını da Şinasi koy, emi? Enayi Şinasi! Neler söylüyorsunuz siz? Durumunuz vahim! Bir de sinir mütahsısı getireceğim. Geleyim deme, sakın kovar. Başka kapıya, hadi bakalım! Duruyorsunuz. Sizi bırakıp gidemem. Kendini doğru eski üşüne. Oh. Ardan geldin gene bana Müdür. Bu Emirzin beyefendi. Beni de kovdum. Beni hastalık hastası yaptınız. <laughs> ben de sizden izin rica ediyorum beyefendi. Sen otur yanıma konuşacaklarım var. Ne <laughs> falan dedim size? mutfağa git! Bizi dinlersen kovarım! Ne demek, ben sizin en eski emektar... Uzatma, çek arabanı! Baş üstüne! Bir emriniz mi vardı efendim? Hmm, i̇ki delikanlı var! Fırlanta gibi çocuklar! Adres vereceğim evlerine gideceksin! Cin gibi, zeki, geçinen, saf insanlar! Evet! Benden hiç bahsetmeyeceksin! Bir hikaye uyduracaksın, inanacaklar! Evet efendim! Çok borçluyum onlara. Parayla pulla ödenmeyecek kadar borçluyum. Yüzlerinin birazcık gülmesini istiyorum. Ölünce bütün servetim onlara kalacak. Ne var senin bugün be? Yok bir şey. He, ee, ne diye somurtup duruyorsun? Ne yapayım yani? Göbek mi atayım? Hah, köpekler bile gülüyor halimize. Ne varmış halimizde? Bir de bana sor. Bu iş böyle yürümez Ahmet. Ya bir çare bul evlenelim ya da arama beni. Eşek değiliz ya elbet bir çaresini bulacağız. Çare bulduğun zaman ararsın. Beni sevmiyorsun sen. İşin gücün oynaşma. Bin zorlukla çıkıyorum evden. Ölümü bile göze alıyorum. Evlenmekten hiç bahsetmiyorsun. Hala şüphem mi var benden? Biz bittik artık. Evlenmemiz mahşere kaldı babam vermiyor diye ayrılacak mıyım sanıyorsun? Kuru lafa karnım tok artık, sabrım tükendi Ali! Korkuyla, üzüntüyle, beklemeyle yaşayamam ben! Haklısın! Bir çare bulamazsam, kaçıracağım seni! Aynı mahallede, bir evden öbür eve mi kaçıracaksın beni? Ben bu işte yokum, arama beni Ali, arama! Bu. Sevim de resti çekti mi? Ayrılıyor mu? Çok ağladı. İçime dokundu arkadaş. Ah para! Bizi görmeyen gözlerin kör olsun. Nesrin kat'i kararlı. Ya evleniriz ya da beni unut diyor. Ağlıyor ama diyor. <laughs> İyi günler beyler. 24 numara burası mı? Ne olacak? Ali Bey varmış burada. Vardır belki. Ne yapacaksın? Siz misiniz? Olabilirim. Ne sebepten aranıyor? Bir müjde vereceğim. Ha? Halanızın teyze çocuğunun torunu irtihal eylemiş. Ha? Neylemiş? Ölmüş bulunuyor Aa, yani! Nalları dikmiş desene şuna! <laughs> Başka kimsesi olmadığı için... ...Bütün mirası size kaldı. Bu... Bu mirasın kanuni sahibi... ...Şu dakikadan itibaren sizsiniz Ali bey! Adamın teyze çocuğunun torunu. Hı, evet, Kimmiş bu? Böyle biri olmuş olsa tanırdım. Ya o delisin sen be! Mühim olan tanıman değil, böyle biri varmış demek. Kızmayalım, hatırlamaya çalışıyoruz be! Yani hatırlamazsan mirası kabul etmeyecek misin? Ben ailenin avukatı olarak bütün işlemleri bitirdim. Fakat sizi bulmak bir hayli müşkül oldu. Eee, kabul etmiyorsanız... ...Bir dilekçe yazarsınız, ...Villa ve diğer şeyler hazineye kalır. Kalsın, arada bir hazineye de kalsın, sevaptır. Ne? Villa mı? Evet. Villa! <laughs> Rica ederim, oturun şöyle. Oh. Oturun, kabul ediyor, etmez olur mu hiç? Ediyorum desene oğlum. Hadi, ha? Ediyorum. <gülüyor> <gülüyor> Öyleyse, buyurun, gidelim. Buyurun. Niçin ağlıyorsun, ha? Sana soruyorum! Yoo, <laughs> Yo, ağlamıyorum baba. O ilk herif... ...bu gece evlerde yoktu. Beraber miydiniz yoksa, ha? Hangi herif? <laughs> Bana <ne? Gülüyor> Şimdi ağlıyorsun ama... ...sonra! Ellerimi öpeceksin! <laughs> Bundan sonra nereye gidersen ben de seninle beraber geleceğim! İğne, iplik, düğme alacağım dedin, 80 saattir meydanda yoksun! Kör olası! Kız! Nerede aldıkların? Kaybettim anne! İşte burası! Geldiğimiz araba da sizin ha! Hoş geldiniz, sefa geldiniz efendim. Safa bulduk teyze. Aman beyefendi ne yapıyorsunuz? Şaziye hanım ev işlerinizi görecek, orta hizmeti de bakacak. <gülüyor> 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 buyurun. Buyurun. Buyurduk. Şaziye hanım anlatmışım size, Ali bey her bir şeylerin sahibidir. Öyle mi? Ben hemen sofrayı kurayım. Efendim buyurun, afiyetle harcayın. Nedir o? E, kanuni hakkınız olan nakit para. Ne kadar Hulusi bey amca? Anlamadım? Kaç kuruş amca? He <laughs> he, tam bir milyon lira. Bana bak... ...Gel şu evi bir gezip bakalım.